Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Son bugün Cuma günü biliyorsunuz kapanıştı. Borsanın son kapanış gününde bir değerlendirme yapalım dedik sevgili dostlar. Önce yasaları yapalım. Sonra e, videomuza geçelim. Burada anlatan bilgiler kesinlikle tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken yaparken kesinlikle araştırmadan sevgili dostlar hisse senediye yatırım yapmayın dostlar. Evet. Hemen başlayalım sevgili dostlar. Evet, ilk hissemiz Hektaş olacak. Bugün biliyorsunuz hafta başında biz ne demiştik? Beni Instagram'dan takip eden dostlar, Instagram'a da altı açıklamalara atacağım sevgili dostlar. Instagram'a ve Twitter'a takip eden dostlar bilirler. Instagram sayfamdan bu haftanın yakın takip ettiğim hisselerde olan bir hisselerdi. Biliyorsunuz Sarıkuysan vardı, Ege Seramik vardı, Cemtaş vardı. Bunlar benim yakın takipte olduğum hisselerdi bugün, bu hafta. Ve Tire vardı sevgili dostlar. Bunlar yakın e, takip ettiğim hisselerdi ve bu hafta bunlara hepsi tepki verdi. E, çok hisse var aslında. Hepsini şey yapmayacağım. Burada en azından iki, dört, beş tane hisseyi vereceğim arkadaşlar. Bir değerlendirme yapacağız. Bu haftalık. Hektaş'ı tabii ben iki hafta önce biliyorsunuz Hektaş'la ilgili videomuz vardı. iki bin yirmi iki yılının flash hissesi diye, iki bin yirmi iki yılının e, en sağlam hissesi diye bir videomuz var. Onu kanalımdan izleyebilirsiniz. Zaten benim Hektaş'la ilgili de Instagram'da zaten var arkadaşlar. Orada sayfaya girdiğiniz zaman e, direkt e, videonun içine e, girebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi açıklamalara hem Instagram adresimi hem Twitter adresimi atacağım. Şimdi bundan sonra Hektaş ne olur? E tabi Hektaş ortalamalarından çok uzağa gitti. Şimdi bakın şurası zaten on altı elli zaten eski. Bakın iki bin yirmi bir aralığından beri zaten on altı elliden hisse buralara gelmişti on ikilere kadar. Aralık e, bakın yirmi bir. Aralık yirmi bir. Nereden baksanız iki bin yirmi bir yani on yedi Aralık. Nereden baksanız en azından bir dört aydır yatayda giden bir hisse ve ondan sonra patlayan bir hisse. Şimdi bundan sonra ne olur? Şimdi bundan sonra biz bunu biraz daha yukarı alalım. Temkinli olalım. Şurada mesela artık bizim e, direnç noktamız zaten burayı gördü. on altı altmış, on sekiz altmışı gördü. Tekrar aşağı çekildi. Şimdi bizim şurada artık e, Hektaş'ta on yedileri bekleyelim. Yani on yedi on dörtte biraz otursun yerine hisse arkadaşlar. Hani şu anda bir alım yapmak için çok erken ama uzun vadede e, tabii uzun vade tutmak isteyen arkadaşlar varsa ben Hektaş'ın hala da fırsatlar verdiğini düşünenlerden. Tabii ki bu benim kendi görüşümdür. Şimdi bazı arkadaşlar diyor hocam grafik bakmıyor, grafik bakıyorsunuz, te-, temeline bakmıyorsunuz. Arkadaşlar benim baktığım hisselerin çoğu temeline baktığım hisseler zaten. Temeline baktıktan sonra burada grafik bakıyoruz. Temeline, burada tekniğine bakarsak bir saat yayın sürer. Bunu kimse izlemez. Ne siz izlersiniz ne ben, biz burada çekebiliriz ve sıkılırsınız yani. Onun için ben bunu zaten Hektaş'ın burada verdiğim hisselerin çoğunun ben zaten tekniğine bakıyorum.
Temeline bakıyorum arkadaşlar. Pardon. Yani temeline baktığım hisseler bunlar. Ve size öyle burada videoda e, videosunu çekiyoruz. Şimdi Hektaş dediğim gibi burada on yedi on dördü bekleyelim. on yedi on dörde kadar çekilebilir. Hatta ortalamaları olan on altı elli kendi bakın iki bin yirmi bir aralığından beri on altı elli hala daha bir bayağı yani gitme olanağı var arkadaşlar daha. Yani Hektaş daha gitme yeri var ama biraz geri çekilirse ben alırım. Yani on yedi biraz beklerim. on yedilerden e, bu Hektaş'ı da eklerim. Bugün güzel bir çıkış yaptı yine artı beş katta kapattı. Yani e, aslında dün de güzel bir alım fırsatı vermişti. on yedilere gelmişti. Tekrardan yukarı aldılar. Tekrardan yani burada on yedi on dört çok güzel bir destek. Yani bir daha buraya gelir mi? Belki getirirler, belki getirmezler. Belki yukarı doğru götürürler. Ama ben uzun vadeli Hektaş'ın çok güzel yerlere geleceğini düşünenlerdeyim. Diğer hissemiz yine bunu Instagram sayfamdan paylaşmıştım arkadaşlar. Beni takip edenler varsa Instagram'da bunu yakalamışlardır. Zaten Sarkuysan'la ilgili pardon yanlış yazdık. Sarkuysanlık Kusyan diyoruz. Kuysan değil mi arkadaşlar? Sarkuysan. Bazı arkadaşlar Sarkuysan diyorsun hocam diyorlar. Bazen dilimiz sürtüyor. Kusura bakmayın. Şimdi biz Sarkuysan'ı ne zaman verdik? Bakın burada biz on sekiz lirada verdik. Dedik ki bakın Sarkuysan artık buralardan bir tepki alacak. elli günlüğü çok güzel bir destek yapmış burada. elli günlüğü çok güzel destek. Bu ortalamanın biraz uzağına gitti ama şurada bir direnci daha var. Bakın yirmi altmış beş. yirmi altmış beşi de kırarsa ben Sarkuysan'ın daha arkadaşlar daha yeni başladı yani Sarkuysan. Daha gidecek mesafesi var. Ama şurası önemli. Bakın burayı kırması lazım. yirmi altmış ve şurada yirmi bir sekseni var. Bunlar önemli dirençler. Gitmek istediği bölge zaten şurası arkadaşlar. Hemen kendi zaten e, ne zaman gitmiş buraya? yirmi dört elli hemen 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 Aralık'ta gitmiş. Yani buraya kadar gidecek. yirmi dört liraya kadar gidecek Sarkuysan. Eninde sonunda gidecek. Sağlam bir şirket. Temeli sağlam bir şirket. E, dediğim gibi stoplu beklersek bakın burada destek olarak nereden destek alabiliriz hocam dersek bakın burada zaten on sekiz otuzu bozulmadığı sürece sıkıntı yok. Sarkuysan on sekiz otuz önemli. Burada önemli bir destek. Bunlara dikkat edelim. on sekiz otuz. Yukarıda da yani burası en sağlam destek. Belki buraya kadar on dokuz yirmilere belki gelebilir. Yani on dokuz yirmilere belki fırsat verebilir bize. on dokuz yirmiler çok kötü durumda. Buraya kadar gelebilir. Ama Sarkuysan'ın ben önünün açık olduğunu yirmi altmıştan sonra bu dirençten sonra yani bu hedef olan yirmi dört ellilere doğru gideceğini düşünüyorum. Bu sadece benim kendi şahsi fikrim sevgili dostlar. E, kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Ben burada hisseleri size söylerim. E, siz de kendiniz araştırırsınız, bakarsınız.
Ona göre karar verin arkadaşlar. Tekniğine, temeline bakar, temeline bakarsınız. Şirket ne yapıyor, ne ediyor, hangi işlerle uğraşıyor onlara da bakın, araştırın. Ondan sonra alın. Biliyorsunuz bir de altın destek var sevgili dostlar. Altın destekli olan dostlarımız da bu fırsatlardan faydalandı. Bakın Sarkuysan'ı, Ege Seramik'i, Cemtaş'ı, Tire'yi, Hektaş'ı e, altın destek olan dostlar zamanında aldılar. E, destek noktasında aldılar. E, hem de çok güzel yerden e, altın destek yapan dostlarımıza buradan biz e, biliyorsunuz katıl üyeliği olan, katıl altın destek yapan dostları e, biliyorsunuz orada ben e, bahsetmiştim. Instagram'a gelip Instagram'dan biliyorsunuz Instagram sayfamız var. Orada e, D M'den bunları destek direnç konularını oraya atmıştık. Yani altın destek yapan dostlar e, bu fırsatlardan da faydalanacak. Tekrardan söyleyeyim. Hemen diğer hissemize geçelim hızlı hızlı. Ege Seramik'e geçelim. Evet, Ege, Ege Seramik çok güzel bir yükseliş yaptı yine bugün. Hani bu daha devam edecek mi? Arkadaşlar daha başlangıç bu Ege Seramik'te. Yani tabii çok gitti. Ee, biraz beklemek lazım. Ortalamalarından bayağı uzaklaştı. Bakın artık destek burada on dokuzlardayken hisse aldı başını yirmi dörtlere kadar çıktı. Yani biz bunu kaçtan verdik? Ona ben bakacağım. yirmi birden verdik. yirmi ikiden verdik. Ee, vallahi bu hafta biz yirmi birden verdik herhalde. Bu hafta bayağı dolu düzgün gitti Ege Seramik. Yani nereden baksanız bize şurada yüzde onluk bir kar marjı, yüzde on beş bir kar marjı bıraktı. Yani şu, bundan sonra ne olur dersiniz. Bakın burası önemli. on dokuzlar çok önemli ama on dokuz çok yukarıda olduğu için, aşağıda olduğu için e, yine bir aşağı çekilmelerde bakın şöyle şuraya bir destek alabiliriz bakın. E, şurası ilk desteğim yirmi iki otuz ve ikinci desteğim yirmi liralar. Yani buralara dikkat edelim. Yani ben uzun vadede Ege Seramik'inde bakın Ege Seramik'in hala da ucuz olduğunu, yükseliş trendinde olduğunu ama temkinli olalım arkadaşlar. Artık Ege Seramik'te gitti gideceği yere kadar. Ama uzun vadede tabii ki Ege Seramik'te kazanır. E, kazandırır. Yani bunu kanalıma gelenler zaten e, Instagram sayfama gelenler ve altın destek yapan dostlar Ege Seramik'i de yakaladı. Cemtaş'a bakalım hemen. Hemen Cemtaş'a bakalım hızlı bir şekilde. Şimdi Cemtaş'a baktığımız zaman bunu da biliyorsunuz Instagram sayfamızdan e, takip listesi bu hafta yakın takip ettiğim hisselerde vardı. Biliyorsunuz e, Sarıkuysan, Ege Seramik, Cemtaş, Tire bunların hepsini verdik. Ve bu da bugün tavana gitti. Yani bunu zaten altın destek üyesi olan dostlarım da bundan faydalandı. Altın destek yapan dostlar da e, bu hisseyi e, şuralarda aldı arkadaşlar. Yani on dokuz liralarda aldı. Yani fırsatı burada gördü ve aldı. Şimdi bundan sonra ne olur? Ben bundan sonra bakın e, yirmi bir otuz yedi yani yirmi bir kırkları e, bu hisse denerse buraları deneyip buradan yukarı doğru gidebilir. Yani yirmi bir kırk e, önemli. Ve aşağıda da bakın burayı da önemli destek. Burayı da kaçırmayalım. on dokuz yirmilere tekrardan dönebilir. Ama ben uzun vadede E, Cemtaş'ın da çok sağlam şirket olduğunu, üç ayda bir e, karlarını arttırdığını, e, borcu olmayan bir şirket, uzun vadede Cemtaş'ın da hiç kaybettireceğini düşünmediğim bir şirket. Evet, Tire de vardı sevgili dostlar. Onu yayına yetiştiremediği için Tire'ye sonra bakarız. Akşam canlı yayın var. Canlı yayında inşallah ki geniş bir şekilde e, konuşuruz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Altın destekte yap.